Özelliği ne?
İbo'da atlar, katlar, yatlar, milyonlar var, milyonlar.
Acaba akıllı mı?
Zengin, hırslı.
Genç mi, yakışıklı mı, anlayışlı mı?
Para babası.
Ya mutlu olmazsa?
İbo'yla her şey daha güzel.
Bilmem ki.
Düşünme kızım, İbo'dan üstünü yok.
İ
İyi.
Bağırın bağırın.
B
Becerikli.
O İbo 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 İbo.
Olgun. Süpürür döver. Gerçi İbo iyi damattır.
Ram para pam pam pam.
Orada niye susuyorsunuz ya? Rampara pam pam pam. Oku işte, okumanız yazmanız yok mu? Bir daha.
Ram para pam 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 pam.
Bir daha yapacağız.
Pampa.
Annene hiç bakma.
Hocam koro söyledikten sonra ben burada mı duruyorum hep? Durayım.
Dur. Onu da şey yapma. Dur. Bir de şöyle bir şey var. Buraya da duruyorsun ya. Acaba genç mi bilmem ne mi derken annene dönüp böyle böyle yapma. Hep bu tarafa dön. Ve şey de yapabilirsin. Böyle. Ben de bilmiyorum kızlar nasıl yapar da işte şey. Özelliği ne? Genç mi, yakışıklı mı gibi hani böyle kız tripleri vardır ya.
Saçında oyna.
Dene bakalım, hani rahat ol böyle.
Ayşe'cim.
Tamam mı? Genç mi, yakışıklı mı? Böyle de değil de.
Gibi.
Hadi.
Ah Nebiş. Gel kızım gel.
Ne oldu anne?
Talih kuzusu İbrahim başımıza kondu.
Kim bu İbrahim?
İbrahim, İbo, süper İbo, hele ve lazım.
Ne istiyor?
Seninle evlenmek, İbo işim de al kazan.
Özelliği ne?
İbo'da atlar, katlar, yatlar, milyonlar var kızım, milyonlar.
Acaba akıllı mı?
Zengin, hırslı.
Genç mi, yakışıklı mı, anlayışlı mı?
Para babası.
Ya mutlu olmazsa?
İbo'yla her şey daha güzel.
Bilmem ki.
Düşünme kızım, İbo'dan üstünü yok.
İ
İyi.
B
Becerikli.
O
O
Olgun.
İbo
İbo
Süpürür döver.
İbo İbo
İbo İbo
Bekle, bekle, bekle.
İbo.
Genç İbo iyi damat.
Tamam dur. İbrahim, İbo, süper İbo, her eve lazım. Ne istiyor diyorsun? Baştan başlayalım. Tamam otur. Siz baştan başlayın. Ben karışırsam da siz devam edin, tamam mı? Susmayın. Hadi başla.
Ah Nebiş. Gel kızım gel.
Evet.
Ne oldu anne?
Talih kuzusu İbrahim başımıza kondu.
Kim bu İbrahim?
İbrahim, İbo, süper İbo, her eve lazım.
Ne istiyor?
Seninle evlenmek, İbo işim de al kazan.
Özelliği ne?
İbo'da atlar, katlar, yatlar, milyonlar var kızım, milyonlar.
Acaba akıllı mı?
Zengin, hırslı.
Genç mi, yakışıklı mı, anlayışlı mı?
Para babası.
Ya mutlu olmazsa?
İbo'yla her şey daha güzel.
Bilmem ki.
Düşünme kızım, İbo'dan üstünü yok.
İ
İyi.
Bağırmayın, bağırmayın.
B O İbo İbo, İbo, İbo.
Becerikli. Olgun. Süpürür Döver. Genç İbo iyi damattır.
Rampara pam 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 pam.
Tamam. Bunu geçelim.
Seninle evlenmek İbo işim de al kazan.
Özelliği ne?
İbo'da atlar, katlar, yatlar, milyonlar var kızım, milyonlar.
Acaba akıllı mı?
Zengin, hırslı.
Genç mi, yakışıklı mı, anlayışlı mı?
Para babası.
Ya mutlu olmazsak?
İbo'yla her şey daha güzel.
Bilmem ki.
Düşünme kızım, İbo'dan üstünü yok.
İ
İ B
İyi.
B O
Becerikli.
O İbo.
Olgun.
İbo.
Süpürür döver.
İbo, İbo, İbo.
İbo, İbo, İbo.
Genç İbo iyi damattır.
Rampara pam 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 pam.
Tamam.